Almila kalemlerin yok mu?
Var evet.
Bak bunları alalım. Ne kadarmış?
Tamam.
Bir kitap yetmiş beş doksan. Bu ne ya?
Bundan alalım. Bu olabilir mi?
Taraklar da var burada. Onlar olmayan bir şey alalım.
Aa,
Tamam, al onu. Gel.
dur. Bu.
Gel hadi.
Burada kitap var.
Almila.
Ne?
Al hangisini istiyorsan. Tamam, al onu. Al onu. Tamam.
Son kararım bu.
Tamam. Al peki onu, gel.
Bunlardan da bakalım.
Hangilerinden bakalım?
Bunlardan. Şunlardan yani. Bakalım.
Bu ne kadarmış? on yedi liraymış. Tamam, onu istiyorsan onu al.
Tamam.
Başka bir şey?
El sabah. Öyle. Aa, kalem kutu.
Kalem kutu yok mu?
Var aslında ama. El sana kalem kutu.
Var. Var. Olmayan bir şey alalım. Gel böyle. Bu tarafa gidelim. Bu tarafa gidelim.
Aa, aa, baba bir şey göstereyim. Bu puzzle var.
Var mı sende?
Evet ama almayacağım.
E varsa niye alacaksın? Olmayan bir şey alalım, değil mi?
Tamam.
Devam et. Devam et.
Aa, bunun silgisi var bende.
Silgisi var sende.
Evde açık. Gel baba. Gel.
Hadi gidelim bu tarafa.
Dur bir dakika. Aa, Rafadan sayfalı bir şey.
Şu Kral Şakir'in şeyini de alalım. Gel. Gel. Düz git. Düz git.
Gidiyorum. Buraya bir daha bak.
Düz git. Gel gel gel.
Bir dakika. Buraya bir daha.
Yok mu onlardan?
Bu yok.
Tamam, gel hadi. Bir tane Kral Şakir alalım.
Evet. Canan.
Nerede? Kral Şakir mi istiyorsun, ondan mı istiyorsun?
Bundan Canan
Canan'ı mı istiyorsun? Tamam. Al onu da.
Elim colu aldı. Yardım edebilir misin?
Edebilirim yardım. Ver bana. Hadi gidelim kasaya. Hadi bakalım.